Siz e, yıllardır model maket boyuyorsunuz.
Maket boyuyorum model. Modele yeni başladım.
Modele yeni başladı.
Printer aldığımdan beri, 3D printer aldığımdan beri.
Sizin ödülleriniz falan var. Türkiye birincilikleriniz var bir sürü.
Var bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Onu, onu biliyorum.
Raflar dolusu.
Raflar mı?
Evet gerçekten.
Gerçekten mi?
Getirecektim de iki kutu üşendim.
Kaç tane raf var ki evde raflar dolu ya?
Raflar dolusu bir küçük bu.
Ya şey iki, iki, iki tane küçük rafın varsa ve ikisinde de ikisinde de ödül varsa raflar dolusu oluyor.
Hala dolu dolu ağzına kadar. Daha ne diyeyim işte yani.
Raflar dolusu ödülleriniz var.
Raflar dolusu ödülüm var.
O zaman insanlar sizi bu camiadaki, model camiasındaki insanlar sizi gıptayla izliyorlar.
Evet, evet. Evet. Küfür ediyorlar.
Niye?
Bizim insanımız sevmez biliyorsun.
İyi iş yaptığınız için mi küfür yapıyorsunuz?
İyi iş evet.
O kadar iyi yapıyorsunuz yani.
O kadar iyiyim.
O kadar iyisiniz.
O kadar iyiyim. 9,5 yaşımdan beri maket yapıyorum.
Boyamada mı iyisiniz?
Yok makete.
Birleştirmede mi iyisiniz?
Hepsinde genel total.
Yani her şeyde muhteşemsiniz.
Evet. Allah vergisi.
Allah Allah vergisi tabii önemli. Allah vergisi önemli.
Önemli, önemli.
Kanaat getirdim ben. Ama dedim ki ödülleri olan birinden yorum almam lazım.
Ben de katılıyorum. Tamam.
Bize bunların daha inceliklerini anlatması lazım o insan dedim ve o yüzden sizi çağırmak istedim.
Evet.
Şimdi nasıl bu?
Evet.
Godzilla diyorduk.
Godzilla. Modeli çıkarttık. Ham model elimizde.
Tamam.
Bir güzel yıkadık sabunla.
Niye yıkıyoruz sabunla?
Üzerinde herhangi bir yağ kalmasın diye. Yoksa boyanın tutunmasını zorlaştırıyor.
E tamam da zaten üzerinde bir yağ yok ki bunu ilk bastığımızda var mı?
Elinle dokunuyorsun ya, elinden geçen yağ bile boyanın tutunmasını etkiliyor. Boya tutunmazsa ne olur?
Ne olur?
İnce işleri yaparken üzerinden çıt diye dökülür boya üzerinden.
Hiç dökülmedi hiçbirinde ama her neyse hadi bakalım.
Niye dökülmedi?
Niye dökülmedi? Çünkü çok profesyonelim.
Çünkü hayır, çünkü astar attık senin modellere.
Ha, a, a, astar her halükarda atmıyor muyuz?
Yıkadıktan sonra atarsan lekesiz kalır astar böyle çok homojen bir şekilde yayılır. Ama bunun üzerinde parmak izi en ufak bir yağ bile olsa astar onun üzerine nokta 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 yüzeye çıkar.
Hı, Tamam, astarı attık.
Astarı attık. Tesviye yapmamız gerek yoksa eğer yani şuradaki şu çizgileri zımparalamak istemiyorsan astarımızı attık. Önce genel boyamaları yapıyoruz.
Zımparalamak istiyorsak astardan önce mi zımparalayacağız?
Astardan önce zımparala. Astar at, baktın olmamış tekrar zımparala, tekrar astar.
Tamam.
Peki ben de bir soru sorayım mı?
Buyurun.
Zımparanın seviyesini gitgide düşürüyor musunuz?
Evet, en kalından en inceye doğru gidiyoruz.
Tamam. Islak zımpara yapıyor musunuz?
Yani böyle figürler için gerek yok ama otomobil figürlerinde ıslak zımpara yapıyoruz. Otomobil figürü değil, otomobil modellerinde. Islak zımpara yapıyoruz, cilalı böyle pırıl pırıl görünsün diye.
Peki boya boyuyoruz. Sonra nasıl, nasıl boyuyoruz?
As, astar attık.
Astar attık.
Astar attık. Sonra genel boyama yapıyoruz. Büyük alanları mümkünse tabancayla boyuyoruz.
Niye tabancayla boyuyoruz bunu?
Çok daha homojen atıyor. Fırça izi kalmıyor. Daha az boya harcıyorsun. Evet.
Fırça izi var.
Var. Ben görüyorum burada.
Bacakların birleşiminin dolguları yapılmamış. Hani kusurları söyle dedin ya.
Ha onu. Ha,
Söyleyeceğim ama bir sonraki şey bölümde.
ha.
Şimdi daha boyama aşamasındayız.
Boyuyor, bo boyuyoruz ha.
Boyuyoruz.
Boyuyoruz.
Yine beğenmedim.
Tam boyuyoruz. Tamam boyuyoruz.
Evet boyadık. Genel alanları boyadık. Tabancayla boyadık. Ondan sonra fırçayla ince işler, dişler, gözler, arkasında belirtmek istediğin, highlight yapmak istediğin yerler. Şimdi biz modelcilerde plastik maket yaparken bir referans pointimiz olması lazım.
Hı.
Referans aldığımız bir şey olması lazım.
Hı.
AT-ST yaparken AT-ST'nin kullanılan gerçek hayattaki ölçekli modellerine bakarız. Neresi paslanmış, neresi eskimiş, neresi eğrilmiş, neresi kirlenmiş, neresi temiz kalmış, neresi güneşten soğumuş.
Hı.
O senin referans noktan olur.
Ama gerçek hayatta yok ki böyle bir şey.
Ya bunların çekim yapılırken bunlar için e, çekim için hazırladıkları büyük ölçekli modeller var.
Hı hı.
O modeller sergileniyor. O modellere gidip bakıyorsun yani orijinalinde adam ne yapmış, neresini eskitmiş.
Tamam.
Sen de ondan referans alıyorsun.
Yani aslında kafasından uydurduğu bir şeyi referans alıyorsun sen.
Evet, evet,
Aslında bu o gerçek değil çünkü.
evet.
Gerçek hayatta kullanılan bir şey değil o.
E değil ama ayakları kirleniyor mu? Kirleniyor. Çalışan yerler, hidrolikler paslanıyor mu? Paslanıyor.
Paslı mı? Bunun neresi paslı?
Silah namlusu, silah namlusu mesela. Bu titanyum mu paslanmaz.
Paslanmıyor. O yüzden o yüzden ben pas yok üzerinde tamam.
Tabii. Silah namlusu kararıyor mesela. Ateş ediyor devam. Nereye gidecek yani?
Bu üzerindeki çizikleri tornavidayla mı yapıyorsunuz?
Üzerindeki çizikleri kürdanla yapabilirsin boya tazeyken. En güzel öyle oluyor. Daha gerçekçi bir görünüm sağlıyor. Tornavidayla yapabilirsin. Maket bıçağın ucuyla yapabilirsin.
Çizikler konusunda size katılamayacağım şu makette.
Ormanda gezerken. Ormanda gezerken.
E daha da o ormanda gezerken çiziği böyle mi olur? Yıllardır ormanda gezdik.
Evet.
Dallar çizdi. Hangi arabanızda böyle bir çizik vardı?
Bu araba değil. Bu bu alüminyum.
Resmen sahte bir çizik. Ben çiziğinizi beğenmedim. Boyanız güzel ama çiziğinizi sevmedim. Boyarken nelere dikkat etmeliyiz?
Boyarken e, ne dedik? Önce genel alanlar, sonra mümkün olduğu kadar çok tabanca kullanarak küçük alanlar.
Hı hı.
Küçük alanlar.
Küçük alanlarda da mı tabanca kullanıyoruz?
Ben maskeleyerek kullanmayı tercih ediyorum.
Tamam.
Alıştım çünkü tabanca kullanmaya. Kolay geliyor bana. Aslında onun da bir sürü prosedürü var. Temizlemesi var.
Hı.
Her renkten sonra.
Yani bana hep zor gelmiştir tabanca işi.
Evet. Basıncını ayarlamak var. Tabanca değiştirmek var. 3-4 tane tabancan olması lazım böyle bir figürü boyayabilmek için bir gün içerisinde.
Bir sorun var.
Buyurun.
Yüksek sesle.
Maskelemeyi maskelemeyi nasıl yapıyorsunuz? Yani her model için ayrı e, kalıp gibi yapıp oradan mı sprey sıkıyorsunuz?
Evet. Maske bantları var bu iş için özel tasarlanmış.
Hı hı.
Ee, biraz daha tutunması fazla
Bizim kağıt bantlar gibi ama farklı onlar biraz.
Hı hı.
kağıt banttan. Model üzerine boyayacağın yerin açıkta kalacak şekilde modelin üzerine istersen maske bantı yapıştırırsın, istersen de her tarafını kaplayıp boyayacağın yeri sadece maket bıçağı ucuyla açabilirsin.
Mesela yıldız var diyelim üstünde. Yıldızı siz kesip maket bıçağıyla oradan bu Hı.
Evet. Evet, aynen öyle yapıyoruz. Onların stensilleri var hazır.
Onları çıkartıp maske bantını hazırlayabilirsin.
Hı.
Dediğim gibi üzerinde kesebilirsin. Dışarıda kesip üzerine yapıştırabilirsin. Maske bantını da kullanmak için yine temiz bir modelin astarlı bir evet astarlı bir modelin üzerine boya atılmış olması lazım.
Evet o da beceri gerektiren bir şey bence. Hı hı.
Yoksa maske bantını çektiğin zaman bütün boyayı çekip alır.
Astar yoksa.
Banttan. Astar yoksa, temiz değilse yüzey.
Yani aslında güzel zımparalayıp güzel temizlemişsek de olabilir ama değil mi? Yani
Yine astar yoksa yine attığını gördüm ben.
hmm.
Astar çünkü farklı bir yüzey şekli yapıyor modelin üzerinde. Kimyasallarla yapışıyor. Daha tırtıklı bir yüzey yapıyor.
Hmm.
Sen boya attığın zaman, özellikle cilalı boya attığın zaman pürüzsüz bir yapışma sağlıyor üzerine.
Anladım. Bu ten rengi filamentle basıldı.
Evet.
Ondan sonra üzerine kahverengi boyayla wash yaptım ben.
Evet, çok güzel yapmışsın.
Ondan sonra böyle boyayı ıslattım ıslattım attım ıslattım ıslattım attım sonra da peçeteyle sildim.
Peçete. Peçete olmaz.
Peçete peçete izleri kaldı sonra.
Evet, peçete olmaz.
Neyle sileceğim?
No, no peçete. Pamukla bak. Pamukla silebilirsin.
Peçete işte. Bak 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 diyor peçete parçası bak.
Bez, bez.
B.
Bezle silebilirsin. Pamukla silebilirsin. Üstüne başına silebilirsin. Ben genelde eski tişörtlerimi siliyorum.
Tamam da pamukla silersen peçetenin kaldığı gibi pamuk kalacak üstünde.
Kalın pamuğun kalitesine bağlı. Bazı pamuklar var bu makyaj pamukları gibi yuvarlak daha pratik olsun diye onları alıyor insanlar. Onlar yapışıp kalıyor.
Tın tın reklam diye bizim pamuk aletini getiriyor.
Geçeyim mi?
Onlar onlar yapışıp kalıyor üzerinde.
Konuyu bir şekilde buraya
ne?
Neyi kaçırdım ben? Niye gözüm
Makyaj temizleme pamuğu mu dedin? Makyaj temizleme pamuğu dedi.
Var mı?
Makyaj temizleme pamuğu kimde var?
Kim makyaj yapıyor burada?
Makyaj temizlemesi.
Aa, setimiz var.
İnter, internet sitemizden bakıp alabilirsiniz. Makyaj temizleme. Aynı zamanda kulak çubuğu, aynı zamanda çöp.
Çöp.
Ürün ürün
Çöpü de mi buraya
Evet,
yerleştiriyor.
atıyoruz?
tabii. Temizliyorsunuz, çöpe atıyorsunuz. Bak makyaj temizleme pedi.
Aynı zamanda boyacılar da alıp fırçalık ve pamukluk olarak kullanabilir.
Evet, kesinlikle aynı zamanda maket boy boyamacıları için de bunu üretmiş durumdayız.
Yemedim. Tamam.
Bu olmaz. No. Bunu kullanmıyoruz.
E, yüz temizleme bandı şey dedin.
Pamuğu biz satmıyoruz ki.
Ya bu çok feci yapışıyor yüzeye. Çıkartamıyorsun hiçbir yerden.
Tamam e- en, en
Ya o çekim için
Temizleyemiyorsun.
ya evet en ucuzu çekim için ona şey yok.
Altay Bey Allah aşkına.
Biz orada sen şeyi anla, konsepti anla.
Boş yaptık. Bir sürü boş şekli var.
Boş yap.
Her renkten boş yapabilirsin. Önemli olan modelin 3 boyutunu ortaya çıkartmak.
Ve bak bu kötü bir örneği var boş.
Wash'tan sonra bir de dry brush var. Evet o gerçekten olmamış.
Evet onun işte siyah var, yeşil var, kahverengi var. Her türlü boş var burada.
Arka arkaya çok fazla yapmışsın mesela orada.
Evet.
Beklememişsin, sabretmemişsin. O yüzden olmuş.
Evet bu kötü bir örnek.
Evet.
O yüzden.
Onun için boya dökülmeleri yapman gerekiyordu. Bu demir döküm bir kapak olduğu için daha kanalizasyon kapağı değil mi o?
Hı hı. Hı hı.
Önce
Mesela ne yapmam gerekiyordu burada? Bu, bu hiç beğenmediğim bir lağım kapağı. E bunu diyorduk.
Evet ne diyorduk? Demir rengine boyadık.
Saç, saç spreyi. Heh.
Ondan sonra muhteşem teknoloji saç spreyinin üzerine sıktık.
Tamam.
Sonra istediğin pas rengini üzerine sürüyorsun.
Tamam.
Hafif ıslattığın zaman saç spreyiyle iletişime geçiyor, etkileşime geçiyor.
Hı hı.
Çok güzel boya dökülmesi efekti yapıyor.
Ha böyle şey şey.
Evet.
Pul pul.
Gerçekten böyle üzerindeki boya dökülmüş gibi oluyor. Çok güzel bir şey var. Efekt var.
Hı.
Mutlaka denemelisin.
Şimdi bu benim herhalde ilk boyadığım modellerden biri.
Evet.
Hatta bunu amatör olduğum için ne yaptım? Direkt önce beyaz sprey boyayla boyadım.
Zımparasız.
Ee, zımparasız. Evet. Sonra üzerine siyah boyayla yine spreyle komple boyadım.
Evet.
Sonra üzerine beyazla bir daha boyadım.
Kazımaya çalıştım.
Ondan sonra eskime efektini vermek için zımparayla almaya çalıştıkça altını zımpara yapmadığım için çizgiler ortaya çıktı.
Hepsi çıktı.
Sonra burada kemiği yapmaya çalıştım. Biraz eskittim galiba biraz oldu gibi geldi bana bu kemik.
Oldu oldu fıstık gibi oldu.
Kemik kemik gibi gözüküyor gibi geldi. Bu benim o yüzden çok hoşuma giden bir modelim aslında.
Model yaparken evet bir sürü eğer bu işi profesyonel olarak yapmak istiyorsan artık yarışmaydı, şuydu, buydu, Instagram'da, Facebook'ta böyle biraz daha öne çıkmak istiyorsan bir sürü acayip şeyler var.
Evet. Tamam. İstemiyorum. Heh.
Ön gölgeleme.
Ön gölgeleme nedir?
Evet. Sonra son gölgeleme.
O ne? Ne onlar? Bir anlat bakayım.
Boş. Ön gölgeleme.
Ben bir wash biliyorum bir de dry dry biliyorum.
Heh.
O kadar başka.
Dry diye bir şey yok. O boya normal o.
Var var.
Normal boya yok.
Kuru kuru boya kuru boya o.
O boya işte o. Kuru falan yok.
Hayır kuru boya o.
Kurutmayın şu boyaları.
Ya boyayı kuruyorsun işte bak bak bu kuru boya bunun derisi.
Onu nasıl yaptığınızı anlatsanız.
Ha kuru boyayı hadi anlat bakalım.
Dry dediğiniz ne?
Süngeri alıyorum.
Evet.
Boyaya koyuyorum böyle çok az bir boya alıyorum süngerin üzerine.
Evet. Tamam.
Sonra boş bir kağıda gidiyorum.
Evet.
Boş kağıtta böyle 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 yapıyorum.
Tamam yaptım.
O kuruyor süngerin üzerine böyle çok az oluyor. Yani sürdüğüm yere yayılmıyor.
Aa.
Eğer katmanlı bir yere sürüyorsam üstte kalıyor. Mesela işte Freddy'nin yüzünü dry yaptım ben.
Hı. Ona dry brush diyoruz.
E tam işte tamam dry diyoruz işte bize.
Kuru boya demiyoruz ona. Dry brush. Yani terim bilmemekten kaynaklı bunların hepsi. Aslında doğru şeyler yapıyorsunuz evet.
Biz alaylıyız.
Alay. Alay etmeyin böyle işlerle.
Alay. Alay. Gölgeleme ne peki?
Gölgeleme, ön gölgeleme var. Ondan sonra sonraki gölgeleme, post shadowing var. Şimdi gölgeleme bu modelimizi ele aldık.
Aldık onu yine.
Sen bunu bilinçsiz olarak yapmışsın.
Tabii ki de.
Farkında olmadan müthiş bir şey geliştirmişsin, teknik geliştirmişsin. Bütün buraları önce tabancayla karartıyoruz. Çünkü buralar koyu kalacak yerler.
Hı.
Tabancayla burayı bir ön gölgeleme yapıyoruz.
Tamam.
Üzerine beyaz atıyoruz. Üzerine attığın rengin köşesinde mutlaka bak bu gölgeler sen yapmışsın ya farkında olmadan.
Hı hı.
Bunlar zaten çıkıyor ortaya. Yani bunun da bir derinlik veriyor. Daha derinde olduğunu gösteriyor.
Yani sahte gölgeleme yapıyoruz.
Tamam. Bu farkında olmadan değil gayet, gayet farkındaydım ben bunu.
Ön gölgeleme o. Azaltman lazım. Yaparken.
Hmm, Ben bunlara buna direkt sadece gri astar attım.
Tamam çok güzel.
Gri astar attıktan sonra komple kırmızıya boyadım. Kırmızı kırmızıyı kuruması bittikten sonra kuruduktan sonra kırmızı bant çektim. Kağıt bantta ondan sonra boşlukları da yeşil boyadım.
Evet. Yeşile boyadın. Daha yoğun bir boyayla boyadın.
Evet.
Çünkü bantın arasından çok fazla kaçık, kaçak olur.
Evet bak şuradan kaçmış mesela şuradan.
Mesela burada dolgu macunu kullanman gerekiyordu bu modelde. Kollarının birleşim yerleri, bacaklarının birleşim yerleri. Şu Samet dolgu macunları diye bir macun var.
Çok çabuk kuruyor onlar ya. Onların şu küçücükleri satılsa ne güzel.
Çok güzel zımparaya geliyor ama.
Şimdi
Aynı renkleri kullanarak, aynı şekilde, aynı bilinçsizlikle tabancayla boyasaydın bunların hiçbirisi olmazdı. Bu fırça izlerinin hiçbirisi olmazdı. Bu öndeki akıntılar olmazdı. Önce beyaz astar, üzerine tabancayla kırmızı. Bak buraları ön gö evet ön gölgeleme yapabilirdin siyahlı.
buna galiba hiç astar atmadım ben ya.
Buralar daha koyu çıkardı.
Ama bu daha böyle oyuncak gibi bir şey ya.
Evet, evet.
O yüzden çok fazla onunla uğraşmadım.
Şimdi çok moda oldu bu oyuncak görünümlü şeyleri gerçekçi boyama.
Öyle ilgili benim merak ettiklerim bunlar aslında. Neyi doğru yapıyoruz, neyi yanlış yapıyoruz. Şimdi mesela pantolon boyarken ben bunu tek renk boyadım gittim. Ben sıkılıyorum ya çünkü iş yaparken.
Evet. Evet.
Pantolonda da sıkıldım. Boyadım gitti.
Fark ettim.
Aa, evet.
Dümdüz boyanmış. Hiçbir gölgeleme yok.
Evet, bu gölgeleme, pantolonda kumaş gölgelemesi nasıl yapılır ya da kumaş gölgelemesi nasıl yapılır?
Hiçbir ön gölgeleme yok. Son gölgeleme yok.
Pantolonda demeyeyim.
Daha demin senin farkında olmadan keşfettiğin yöntem var ya.
Hangisi?
Süngeri alıp bir yere sürtüp ondan sonra üzerine kalan boyayı dry brush.
Dry. Kuru boya.
Ha kuru boya. Tam o pantolon için pantolondaki bütün deseni dokuyu ortaya çıkartır. Bir ton açıyla yapacaksın ya da iki ton açıyla gri kullanmışsın.
Hı hı.
Gri'nin iki ton açıyla biraz beyaz karıştırabilirsin.
Hı hı. Sonra süngerle böyle böyle vurduracağız mı boyayacağız mı yoksa alenen?
Ondan sonra son göl evet süngerle son gölgeleme ya da ya da bir Genelde ben sünger yerine fırça kullanıyorum. Geniş fırçalar. E, onları iyice kurutuyorsun, kurutuyorsun senin deyişinle.
Hı hı.
Ondan sonra sürüyorsun.
Senin değişin ne diyor? Kurutmuyor mu işte o?
Kuru kuru boya diye bir şey yok ya terminolojide.
Kuru kurutuyor işte oradaki ıslaklığı.
Terminolojide öyle bir şey yok.
Kuru boya oradaki ıslaklığı kurutuyorsun.
Allah Allah.
O boyanın yoğunluğunu almak için kurutuyorsun.
Kuru boya dedi. Kuru boya yapılmaz mı diyor.
Fırça E, kuru boya.
Yapılmaz dry brush.
Ulan İngilizcesi dry işte.
E tamam işte.
E ben de Türkçesini söylüyorum. Kuru diyorum.
Kuru fırça mı dememiz lazım?
Yok ya kuru, kuru fırça.
Kuru fırça. Kuru fırçalama.
Dry brush kuru fırça işte.
Yaparız sana yani.
Elif Hanım, sormak istediğiniz bir şey var mı? Model, maket, boyama.
Mesela bunu bu işe girmek istedim. İş değil, hobi olarak.
Tamam.
Nelere ihtiyacım var?
Süper.
En genel başlangıç için belki.
İlla yazıcı mı olması gerekiyor model boyamak için?
Hayır, satılanları da var. Boyasız satılanları var, boyalı satılanları var. Yapmak istediğin şeye göre boya alabilirsin, fırça alabilirsin. Mesela modifiye etmek istiyorsun. Hazır bir model aldın Funko Pop, beğenmedin. Ben bunu tekrar boyamak istiyorum dediğin zaman fırça. Ondan sonra onu istediğin renklerde boya, tiner. Bu.
Hobi boyasıyla yapılmaz mı bu iş?
Her türlü boyayla yapılabilir.
Sen
Ama hobi boyasının temizlemesi çok kolay. Kokusu yok. Yani şimdi bizim burada kullandıklarımız e, kolonya ile temizleyebilirsin.
Hı hı.
Hobi boyası dediğiniz akrilik mi, guaj mı yoksa
İnceltebilirsin.
Ak, ak, ak,
başka bir
Akrilik genelde akrilik boya kullanılır.
akri, akrilik boya genelde. Şu hani ev hanımları dolaplarını falan boyuyorlar ya.
Büyük değişim diye.
O, evet, o, evet on- onlar hobi boyası olarak geçiyor.
Evet, service olabilir.
On, onlarla.
En çok ihtiyacın olacak fırça, boya, bir de onu incelticisi artık ne kullanıyorsan akrilikse kolonya olur. Ee, yağlı boyaysa tiner olur. Hepsini kullanabilirsin. Ondan sonra daha da ileri gitmek istiyorum. Ben kendi modelimi çizdim, basacağım 3D printer'da. O zaman bir yan keskiye ihtiyacım var, maket bıçağına ihtiyacım var, zımparalara ihtiyacım var. E, gittikçe artıyor yapmak istediğin şeye göre. Ama e,
Ne kadar sürüyor boyaması? Mesela e, kadını ne kadar da boyadınız?
savaşçı kadını iki günde bastım.
Hı hı.
Tamamen reçine. Ondan sonra zemini için 3 gün uğraştım büyük bir ihtimal. Çünkü çimlerini falan statik çim yaptım. Boyaması, eskitmesi bir haftayı buldu. Böyle e, oturduğun zaman başına devamlı yapabileceğin bir şey değil. Gözlerin yoruluyor, ellerin titremeye başlıyor, hatalar yapmaya başlıyorsun. O zaman mutlaka bir mola vermen gerekiyor.
Şimdi Altay Bey.
Efendim Cenk Bey.
Şimdi ben geçen gün bir Pennywise bastım.
Pek güzel basmışsın. Çok incelikli basılmış.
<laughs> Çok sallan sallangı şeyli e, basıldı.
Evet.
Bunları böyle ikisini yan yana koymak istiyorum boyayıp.
Tamam çok güzel olur.
Böyle. O yüzden bunu bastım. Şimdi ben bunu boyayacağım inşallah.
Boyayacağım evet.
Önümüzdeki bir yıl içinde boyamayı düşünüyorum.
Evet.
Dur bakayım. Balonu var. Balonu tutacak böyle. El, ellerim elleri var.
Altına tel koyacaksın büyük ihtimal.
Böyle böyle işte.
Evet. Sevme, sevmediğin fikir.
Ben bunu ne yapacağım şimdi? Nasıl boyayacağım ben bunu? Bana anlatır mısın?
Önce yıkayacağız. Her zamanki gibi modelimizi ılık suyla sabun, deterjan ikisi de olur.
Normal su, sabunlu suyla mı? Tamam.
Ben deterjanla yıkıyorum plastik maketleri.
Ama deterjandan tamamen de arındırmamız lazım sonra.
Evet. Bol suyla, ılık suda deterjanla yıkadık.
Tamam.
Ondan sonra Niye farklı renklerde bastın? Elindeki filamentler mi bunlardan?
Bir iki yazıcı da aynı anda basayım çok uzun sürmesin diye bir yarısını bir yazıcıda yarısını bir yazıcıda bastım.
He, tamam. Tamam. Tercihen gri astarla astarlıyorum.
Tamam.
Ondan sonra mutlaka hatalar ortaya çıkacak. Burada yazıcıdan kaynaklı hatalar var bir takım.
Hı hı.
Onlar hatalar ortaya çıkacak gri ile. Onları zımparalıyorum. Tekrar bir gri ile astarlıyorum. Ondan sonra başlıyorum boya tabancamla geniş alanları boyamaya. Mesela ne renk bu? Ben seyretmediğim için filmi.
Be, be, beyaz. Bildiğim beyaz aslında. Komple. Kirli beyaz komple.
Kirli beyaz. O zaman gri astar ve beyaz iyi çalışan renkler değil. Beyaz astar bulman lazım.
Hı.
Beyaz astar atıp üzerine beyaz boya atman lazım.
Beyaz astarla beyaz boyanın arasındaki fark ne?
Beyaz astar daha pütürlü, daha mat bir şey. Beyaz boya daha dolgulu, biraz daha parlak olan bir malzeme. Yani e, kimyasal fark var arada.
Anladım.
Astar boyasıyla normal boyanın arasında.
Yani bu gen- gen- genel beyaz. Yüzü de beyaz. Saçı turuncu.
Hmm, tamam. O zaman hep beyaz astardan gideceksin.
Hep beyaz ağırlıklı bir kıyafeti var.
Astar atacağım, hatalara bakacağım, zımparalayacağım, astar atacağım, hatalara bakacağım, zımparalayacağım. Bu arada yapıştırman gereken şeyleri yapıştıracağım. Final boyamadan önce.
Heh, bir de onu soracaktım. Şimdi bu aslında bir sürü parçadan oluşuyor.
Evet.
Her şeyi parça parça. Ayağın altı, köftesi, kafa ayrı.
Gövde ayrı, kafa ayrı. Evet.
Bunları ayrı ayrı boyayıp en son birleştirmek mi mantıklı? Yoksa hepsini birleştirip boyamak mı mantıklı?
İkisini de yapan var. Hepsini birleştirip boyadığın zaman daha bütünleşik bir şey elde ediyorsun. Evet zor. Maskelemesi zor, boyaması zor, detay yerlere girmen için çok çevirmen gerekiyor. O biraz zor oluyor ama uhu lekesi yok, kalmıyor hiçbir yerde, yapıştırıcı lekesi kalmıyor. Daha bütünleşik bir şey çıkıyor ortaya.
Hı.
Aksi de parça parça boyarsan senin bu modelinde olduğu gibi kollar ayrıyeten yapıştırıldığı görüyor.
Evet, evet.
Ayakkabının ayrıyeten yapıştırıldığı görülüyor.
Evet, o ayrı ayrı.
Öyle bir şey çıkıyor ortaya. Daha oyuncaksı bir görünüm oluyor.
Hı. Daha gerçek için aslında birleştirip boyamamız mı lazım?
Evet, birleştirip boyaman lazım. Maskelemen lazım. Mesela eller maskelenerek boyanırsa ve tabancayla boyanırsa çok daha pürüzsüz, çok daha homojen bir renk alacağı için fırça izi olmayacak.
Hı.
Yüz aynı şekilde gerisini fırçayla boyayabilirsin.
Tamam. Önümüzdeki bir yıl içinde ben bunu boyamayı düşünüyorum.
Çok güzel olur.
Bunu boyadıktan sonra sizden bir yorum alırım tekrar.
Tabii.
Ne kadar güzel boyadığımla ilgili.
Washing yapacak mısın?
Washing yapacağım tabii ki de. E- Eskitme washing önce.
Kuru. Kuru silme.
Sonra sonra da kuru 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 boya.
Eskitme washing. Yeni yeni terim açıldı.
Kuru silme. Kuru silme.
Eskitme washing.
Evet sonra sonra kuru kuru.
Kuru silme de yapacağız.
E tabii kirli kirli bir kıyafet yapacağım çünkü. Ya
Evet, beyaz gri kirli bir üst.
Evet.
evet yani zaman zaman geçmiş. Hep bu nerede lağımda yaşıyor.
İyi.
Beyaz kıyafetleriyle it it la, lağımdan kafasını çıkarıp çocukları hop lağıma çekiyor.
Hiç seyretmedim. İt değil mi bu? İt. İt oğlu it. Eşşoğlu eşek.
He.
Yiyor mu?
Yediğini varsayıyoruz ama görmedik yiyip yemediğini. Ama mantıken yiyor olması lazım.
İstemiyorum seyretmeyi.
Niye çekiyor ki aşağı çocuklar?
Değil mi? Ne yapacak yani?
Yani bir de niye küçük çocuklar?
Pislik.
Ya bu, bu da öyle.
O da öyle. O eşimin en sevmediği karakter.
Ciddi mi?
Evet.
Neyini sevmiyormuş? Gençliğinde izlemiş korkmuş mu?
Çok, evet, çok izlemiş. Bir de çok izlemiş sevmemesine rağmen.
Evet, çok hiç, hiç sevmiyormuş o zaman.
Freddy'yi. Evet, sevseydi ne olurdu düşün.
Sevseydin olur. Tamam. O zaman genel olarak bunları konuştuk.
Evet.
Evet, bunu da bu.
Evet Elif Hanım. Umarım iyi bir şey çıkartırsınız.
Teşekkür ederiz Altay Bey. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz mü acaba?
Davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Altay Bey sizi bir ara yine davet ederiz ya bir şeyle ilgili.
Bir ara yine söz verip gelmeyebilirim.
Tamam vermezsen küfür ederiz.
Olur, olur, olur. Kabul.
Görüşmek üzere. Hayırlı işler.
Hoşça kalın, hoşça kalın.